AK Parti belediyelerinin 81 ilde düzenlediği kardeşlik iftarı Elazığ'da da belediyenin ev sahipliğinde gerçekleştirildi.
Söyle dilinden, sığın yüce Allah'a. Düşünme söyle dilinden, sığın yüce Allah'a.
Programa Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz, Vali Ömer Faruk Koçak, Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, AK Parti Elazığ Milletvekilleri, protokol üyeleri, Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık ve sivil toplum kuruluş temsilcileri katıldı. Yetim çocukların katıldığı iftar programında protokol masası yerine protokol üyeleri, yetim çocuklarının bulunduğu masalarda oturdu. İftar programının ardından çocuklar tarafından yemek duası yapıldı.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve segana ve cealena minel müslimin.
Kardeşlik İftar programının açılış konuşmasını yapan Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Ramazan ayının bu güzel ikliminde bir aradayız. Bugün iftar soframızın çok özel misafirleri var. O kadar özel ki ve yüce ki misafirlerimiz yüce Rabbimizin bizlere emanetidir dedi.
Bütün Türkiye'de AK Partili belediye başkanlarımız tarafından düzenlenmiş olan kardeşlik iftar yemeği bütün Türkiye'de uygulanıyor ve şu anda bizim burada yaşadığımız bu güzelliği Türkiye'nin bütün illerinde ve ilçelerinde yaşanıyor. Böyle anlamlı bir ayın içerisinde, anlamlı bir akşamda ve anlamlı misafirlerimizle bir arada olmanın mutluluğunu hep birlikte yaşattığı için Yüce Rabbime ne kadar hamd etsem azdır. Bugün bütün sivil toplum kuruluşlarımızla bir aradayız. Medya kuruluşlarımızın temsilcileri burada.
Yemekte protokol masası oluşturmadıklarının altını çizen Yanılmaz, İslam ülkelerinde yaşanan vahşete seyirci kalmayacaklarını belirterek bu durumda tarafsız kalamayacaklarını söyledi.
Vahşet tüm şiddetiyle sürerken bizler vahşete karşı duyarsız ve takipsiz kalamayız. Tarihin akışı içerisinde haklı haksız, zalim mazlum ve zulmedenler varken biz ben tarafsız kalacağım demek aslında tarafsız olmak demek değildir anlamına geldiğini çok iyi bilenlerdeniz. Tam tersi, zalimin yanında durmak, onu yüreklendirmek anlamına geliyor. Olumsuzluklar karşısında tavrımız ve duruşumuz merhum Mehmet Akif gibi olmalı.
Ne diyor Mehmet Akif? Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım.
Daha sonra konuşan AK Parti İl Başkanı Ejder Açıkkapı ise İslam aleminin yaşadığı sıkıntıların sona ermesi temennisinde bulundu.
Birçok coğrafyasında bugün zalimlerin zulmüne maruz kalan ve her gün birçok yetim kalmasına sebebiyet verenlere inşallah fırsat vermesin. Müslümanları inşallah izzetli bir şekilde geleceğe taşısın ve ben tekrar sözü uzatmadan hepinize saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balıksa yaptığı konuşmada Ramazan ayının önemini belirtti.
Dünyada pek çok Müslüman kardeşimiz sıkıntı içinde, zulüm içinde. Ben bugün burada yaşadığımız kardeşliğin, bu akşam burada gördüğümüz kardeşliğin, birlik ve beraberliğin, diliyorum ki bütün dünya ülkelerine, zulüm altında olan bütün kardeşlerimize, dünyanın her yerine kademe kademe gönüllere bir sevgi olarak, bir kardeşlik duygusu olarak, bir vefa, bir insani duygusu olarak teker teker herkesin gönlüne yayılmasını diliyorum.
AK Parti Milletvekili Faruk Septioğlu da konuşmasında Ramazanların birlik ve beraberliğin pekişmesine vesile olduğunu ifade ederek dünyada yaşanan yürek kanatıcı olayların sona ermesini diledi.
Ben de böyle bir güzel gecede, bir iftar sofrasında bu birlik beraberlik içinde bulunmamıza vesile olan değerli başkanımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii hepimizin gerçekten yüreğimizi kanatan olaylar yaşanıyor dünyada. Öncelikle Cenab-ı Hak'tan niyazımız bu kanın, bu kavganın, bu husumetlerin bir an önce İslam ülkesinde son bulması, birliğin, beraberliğin, kardeşliğin vesilesi olan bu ayda Allahu Teala inşallah bütün bu ülkelere, tabi bütün İslam alemine hayırlı kapılar açsın. Cenab-ı Hak birliği, beraberliği, sevgiyi, barışı, dostluğu tesis ettirsin. Niyazımız bu. İnşallah sonu Hayır gelir.
Kendisinin de yetim ve öksüz olduğunu ifade eden AK Parti Elazığ Milletvekili Şuay Alpay, dünyanın her tarafından kanayan coğrafyalar olduğunu söyledi.
Ben de öksüz ve yetimim. Onun için ben de sizden biriyim. Aynı hissiyatı, aynı duyguları yaşayan bir abiniz, kardeşiniz olarak beni kabul edin. Ve bu geceyi de ben kendi gecem olarak kabul ediyorum. Bugün İsrail'in Filistin'de ve Gazze'de yaptığı zulümler belki bu gecenin daha muhabbetle hatırlanmasına ve yad edilmesine engel oluyor. Rabbimden zalimleri kahretmesini niyaz ediyorum. Zalimlerin zulmünden Müslümanları, bütün mazlumları muhafaza etmesini birlikte niyaz ediyoruz. Gönlümüz onlardan yana, yüreğimiz yanık. Ancak dünyanın her tarafında kanlayan coğrafyalar var ve mazlumların çığlıkları arşa çıkıyor. Rabbimden bu mübarek Ramazan akşamında bu feryatlara, bu çığlıklara inşallah merhamet ve şefkat tokatıyla cevap vermesini Rabbimden niyaz ediyorum. Bu birlikteliği bize sağlayan Rabbime hamd ediyorum. Sonsuz hamdolsun ve bu geceyi tertip eden Mücahit Yanılmaz Beyefendi'ye, kıymetli başkanımıza da yürekten teşekkür ediyorum.
Program yetimlere yönelik eğlencelerle devam etti.
Değerli bakanımıza öncelikle Azizler Diyarı'na hoş geldiniz diyoruz.